Şeker yok mu şeker?
O benim kadar yiyemiyor.
Kolay gelsin. Biz bugün geldik Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda ne işimiz var? Sosyal Güvenlik Kurumu'nda Türkiye'deki çalışmış olduğumuz yılları Almanya'daki sigorta kasasına, emeklilik kasasına bildirmek istiyoruz. Ve bunun için de Türkiye'deki çalışmışlıklarımızı komple toplayıp oradaki emeklilik kasasına bütün belgelerle ibraz etmemiz gerekiyor. Yalnız bir sıkıntımız var. Buradaki askerlik süremizi ödeyip emeklilik süremizi daha da uzatmak istiyoruz. Bakalım askerlik süremizi ödeyebilecek miyiz? Ödeyeceksek ne kadar? Ya da hangi belge, bilgi lazım? Onu öğrenmek için geldik. İnşallah düşündüğümüz gibi çıkar. Problemsiz gün olarak hallederiz bu işleri. İçeride görüşürüz. Emeklilik hakkında askerliğimizi ödemek istiyoruz. Bunu nereye müracaat edeceğiz?
Tescil 2'den alın şurada tam karşı tescil 2.
Tescil 2. Şimdi ben askerlik günlerimizi ödemek istiyoruz. Bunları toplayıp yurt dışındaki emeklilik kasasına vermek istiyoruz. Ama onun için nasıl bir işlem uygulayacağız sizden duyacağız.
Size bir yarar sağlayacak mı bu askerlik?
Tabii ki sağlayacak çünkü 1,5 yıl yani 18 ay bir askerliğimiz var. Onu saydırırsak 1,5 yıl daha erken, kesintisiz bir şekilde daha erken emekli olabiliriz.
Yurt dışında.
Aynen.
Türkiye'den emekli olma şeyi yok. Onu söyleyeyim.
Ya o standarda bağlandı. Açıktan ödememiz gerekiyor. Komple o imkansız bir şey. Bunu doldurup veriyorum.
Evet. Arkadaşlar size borçlanma miktarını ve evrakları verecekler.
Numarası veyahut TL.
Babam be. Canı ararım cevap vermezler. Canın TC kimlik bilirsin.
Söyleyeyim ben 487.
487.
Pardon. Ya biz şimdi dolduruyoruz ama burada askerlik süresini işaretliyoruz. Ama askerlik süresi kaç gündür? Onu katılış tarihi var, sevk tarihi var. Sağlıklı yaşayın.
Siz 18 ay mı yaptınız?
Evet, 18 ay.
Tamam. Tamamını dediğinizde zaten
Yok, tamamını derken şimdi bizim yaşımız geçti. Buradan bütün emekliliğimi ödeme şeyi çıkar, o yüzden dedim. Sadece askerliği.
Tamam, sadece askerliği ödeyeceğiz zaten.
Görüyor, tamam, o zaman sıkıntı yok. Bir de bakalım ne kadar çıkacak onu öğrenelim.
150.000 TL.
Efendim?
150.000 TL.
150.000 TL.
Bekleyin. Bir arkadaşlar gelsin. Kan tahlili veriyorlar. Onlar gelsin.
Hı hı.
Şuraya telefonla da adres yazabilir misiniz?
Aa, telefon adres. Tamamdır, adres, telefon numarası yazdım.
Tamam, arkadaşlar geldiğinde.
Ya beklememe gerek.
Sonra gelin.
Bekliyorum değil mi?
Telefonla çağırırsınız arkadaşlar.
Ha, ama ne kadar süre? Burada beklemem mi gerekiyor?
Yani bugün verir. Ama saatini söylüyorum.
Askerlik borçlanması tam.
Gelip almamız mı gerekiyor? Peki olur da bugün çünkü başka işlerimiz olursa yarın gelip alabiliyoruz mu? Tamam, teşekkür ederim. İyi günler. 150.000 TL çıkıyor arkadaşlar. Yani 550 gün. Şu anda öğrendik. Yalnız şöyle bir şey var. Belgeyi hazırlayacaklar. O belgeyi almak için telefon edecekler. Belge hazır olunca gelip alabiliyorsunuz. Yani işlem bu kadar değil. Gün içerisinde belgeyi hazırlıyorlarmış. Telefon ediyorlar. O telefon numarasından size erişiyorlar. Size gelip evrağınızı alıyorsunuz. Askerlikle ilgili, askerlik şubesiyle ilgili hiçbir şey yok. Hepsini buradan sistemden çözüyorlar. Şimdi bu konuyla alakalı bir konu daha var. Ben bu borçlanmayı şöyle bir şey yapabiliriz. Görüşeceğim. Evrağı almaya gittiğimde taksitlendirme imkanımız tahminimce var. Yani taksitlendirme yapabiliriz. O daha da güzel olur. Çünkü biz işlemi başlatıyoruz. İşlemi başlatıyoruz. Olay bu. Başlatmamız gerekiyor ki gelecek herhangi bir herhangi bir kanun değişikliğinden filan zarar görmemek için bunu biz yapıyoruz. Eğer ki bir yıl daha geç kalırsak bir yıl sonraki binalar yapılmış buralara. İşte biz de böyle bir şeyler arıyoruz. Bu evrağı almaya gittiğimizde onu da soracağız. Taksitlendirme yapabiliyorsak o çok çok iyi. Süper bir olay. Yani sol tarafında bariyerlerin arkasında TOKİ'nin evleri var bence. Çok yüksek, çok büyük evler. İnşaat alanı geniş. Süreci taksitlendirip yani yaklaşık 150 bin lira tutuyor. 150 bin TL'nin karşılığı 3150-3200 euro falan bugünkü değeri. Ama biz bu değeri aylık 175 euroya geliyor, dengeliyor 18 ay. Biz bu değeri tabii ki karşılaştıracağız. Almanya'daki emekliliğimizden 1,5 yıl 3 sene topluyor. 3 seneyi oraya saydırdığımız zaman 64 yaşında filan emekli oluyoruz ve kesintisiz emekli oluyoruz. Tahminimce tabii ki oradaki birimlerle görüşmedik. Boşnak börekçisine bakmak istiyorum. Mostar börekçisi diye. Mostar Boşnak böreği bir bakalım. Daha önce de yemiştim burada ama bakalım aynısı oluyor mu? Ona bir bakacağız. Mostar Boşnak böreği. Çünkü henüz kahvaltı etmedik.
Ha, dışarıdan bakabiliriz. Dışarıdan böreklerine bakalım. Bakın orada en baştaki, evet, Arnavut böreği ondan olabilir biraz. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Siz daha önce aşağıda değil miydiniz ana yol üzerinde?
Yok.
Yok, siz buraya yeni açtınız.
Bir sefer burayı açıyoruz.
Yok. Yıllar önce o...
Ha, meydanda mı?
Yok, hayır, meydanda değil. Hayrabolu Caddesi'nde de vardı. Sanayiden yukarı çıkıyorsunuz şeye. Tamam.
Yok. Biz ilk sefer burasını açıyoruz.
En baştaki Arnavut zaten. O kıymalı mıydı?
Kıymalı.
Bunlar peynirli.
Kıymalı, peynirli, bir de az bir şey ıspanaklı kaldı.
O zaman şöyle yapalım. O ıspanaklıyla boşnak böreğinden paket.
Paket mi olacak?
Kilosu ne kadar?
450 efendim.
Ya yarım. Kıymalı da vardı. O zaman şu ıspanaklıyı alayım ben.
Hı hı.
Bir onun kadar da kıymalı alayım.
Hı hı.
Oradan da herhalde bir 8 tane falan atalım içine.
Tamam.
Hepsini aynı yere de koyabiliriz.
Tamam. Fiyatlar aynı zaten.
Aynen.
Şöyle yapalım. Önce ıspanağı verelim.
Siz kaç yıldır buradasınız?
Şimdi imalat olarak biz bir seneye geçtik. Dükkan olarak 5. aydayız.
Ah, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Allah bol kazanç versin.
Bir o kadar da kıymalı efendim.
Aynen. Aynen. Şimdi biz iki kişiyiz.
Şunu az mı bu?
O yeterli olabilir. Ya öyle yapın, tamam, ikisini beraber yapın, tamam.
Şunu tamam.
Sıkıntı yok. Şu endüstri mesleğin karşısındaydı. Evet, orada vardı.
Ha, orada duydum, orada varmış eskiden.
Evet, bayağı oluyor. Şimdi ben yıl olarak söyleyeyim mi?
Tamam.
Belki 2 yıl, belki 2,5 yıl.
Onu duydum ben.
Yarım kilo yapın ya.
Şunları atayım ben.
Düz olsun.
Tamam, yarım kilo.
Tamam. Teşekkürler. Kendiniz Boşnak kökenli misiniz?
Damat Boşnak kökenli.
Siz damadın üzerinden yürüyorsunuz.
Ben de Bulgaristan göçmeniyim.
Bulgaristan. Aynen. Biz de öyle. 1800'lerden.
Aynen bize 1800'lerden.
Evet.
Atam hep öyle, Çanakkale'de şehit oldu öyle.
Hı hı.
Ama bizim damat fazla şey eski değil.
Taze, yeni.
Eski değil.
Eski değil. Ne yaptı benim?
225, 225 efendim.
200. Yok.
20 lira ver, tamam. Tamam, 220 ver. Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sizin de elinize sağlık. Hayırlı işler, iyi günler.
İyi günler, ayağınıza sağlık.
Evet, duyduğunuz gibi yaklaşık bir yıllık üretim aşaması varmış. 5 aylıkta dükkanı açmışlar. İnşallah uzun soluklu olur. Allah bol kazanç versin onlara. Şimdi bugün evde yapacağız kahvaltımızı yine. Biz dışarıda kahvaltı yapmasını seviyoruz. Fakat bizim istediğimiz ürünlerin, yani yediğimiz ürünlerin dışında her şey geliyor.
Biliyorsunuz salam, salam filan veriyorlar ama bal sevmem. Aramam da. O yüzden evde daha çeşitli kahvaltı yapmayı daha iyi buluyoruz. Sakin, temiz. Bu şekilde. Şimdi eve gidelim. Ekmek almadık. Bugün yalnız geldim çünkü Gülşen kahvaltıyı hazırlıyor. Zaman tasarrufu yapmak için ben de diğer işleri halledeyim dedim. Çünkü o iş benim özelim. Bana ait, onu halletmem gerekiyordu. O yüzden yalnız bugün bir de kayınpederimin vefat yıl dönümü. Onunla alakalı bir hayır işimiz var. Orada bulunmak zorundayız. Yani öğle namazından sonra orada bulunacağız. Sonrasını bilmiyorum. Orada bir kalabalık olacak. Eyvah eyvah eyvah. İşte bak bu çocuklar böyle. Şimdi önümde bir çocuk vardı. Balon peşinde koşuyor ve bu trafikte. Setler de var buralarda biliyorsunuz. Set yapıyorlar. Karşıda da börekçi var. Normal börekçi. Yalnız o börekten devamlı çarşaf böreği ya da kol böreği dediğimiz börek. Buradan biz nerede duracağız? Onun önüne geçebiliriz. Ben bir tane ekmek alabilir miyim? Efendim? Bir tane. Bir tane. Teşekkürler. Hayırlı işler. Biraz pazarcılıkla uğraşıyor desek yeri var. Malzeme yüklüyor herhalde böyle araba için. Evet. Zaim eve geldi. Hala editleme devam ediyor. Günaydın Gülşen. Bak bakayım.
O börekçi daha güzel bence.
İşte şu. Oradan aldım. Yalnız hikayesini de öğrendim yani. Kendisi macir. Bulgar macir de damadı boşnakmış.
Hadi ya.
Damadın üzerinden. Öyle ne oldu?
Bugün yani şeye gidiyoruz. Annemin rahmetli babama bir hayır yapıyor. Lokma da alacak. Çıktık yola.
Evet, ayarladık. Geçenlerde biz randevumuzu ayarladık. Lokmacıyla görüştük. Lokma dağıtılacak bugün.
Evet. Lokma dağıtılacak.
Bir mekan belirledik, yer belirledik. Orada bizim de orada bulunmamız gerekiyor. O yüzden oraya gidiyoruz. Orada kimler olacak?
Yani bilmiyorum, tanıdıklar herhalde. Akraba belki. Akrabalar.
Ya biraz.
Ya genelde öyle dağıtılıyor işte orada gelene, gidene. Yani illa tanıdık değil, yabancılara.
Bu ne ya? Selamun aleyküm. Ustam kolay gelsin. Telefonda görüşmüştük.
Bunlar tuzlu oluyor ama değil mi? Tuzlu değil mi?
Yok şey, tuzlu mu anlaştık abi?
Evet, tuzlu anlaştık.
Tamam, tuzlu.
Güzel. Ama biz tuz. Sen tatlı mı döküyorsun?
Yok şey, burada şu an zaten hepsi tuzlu gibi abi. Şerbete girdim bir şey oluyor.
Ha. Efendim? Bir dakika. Hepiniz hoş geldiniz. Şey,
Lokanta var ya. Şeyde. Sanayinin orada be. Çıkaramadım.
Neyse görün. Siz de hoş geldiniz.
Oraya gittim.
Hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın? Merhaba. Merhabalar. Merhaba.
Ondan sonra dedim ya bizim bayram ne yapıyor?
Ha teyze, tanıyabildin mi?
Ha, tanıdım sahi.
İyisin, iyisin.
İyiyim çok şükür, iyiyim, iyiyim şimdi.
Dur şimdi. Bunlar tatlı dökeceklermişti.
Şimdi çok kötüydü.
Bak ona göre konuşun. Tuzlu dediniz.
İyiyim.
Ama şerbete koymayacak o zaman.
Siz ne yapıyorsunuz? Sen nasılsın
Ona göre konuşun yani, nasıl konuşuyorsunuz?
İyi misin teyze?
Tatlı mı tuzlu mu? Tuzlu konuştuk ama. Ustam tuzlu oluyormuş, tuzlu. Konuştuğumuz gibi tuzlu oluyormuş.
Abi herhalde konuştuğunuzda sadece lokma döker misiniz demiştiniz.
Hayır hayır hayır, tuzlu dedim.
Tuzlu mu dediniz? Tamam, bize fark etmez zaten.
Yok, hayır, sıkıntı yok.
Şu anda Hiçbir şey için geç değil yani. Tuzlu da yaparız.
İyi ki zamanında gelmiş. <laughs> Ya önemli değil. Tatlı da olur da o zaman ne olur? Tatlı Allah tuzlu da olur. Bir kişi iki almış olur. Sıkıntı orada olur yani. Yasin okunuyor. Bu arada hayrat dağıtılıyor. Allah rahmet eylesin. Ruhuna gitsin. Tuzlu onlar, tatlı, sıkıntı yok.
Buyurun. Yok yok, tatlı değil.
Ya dedik milletin şekeri var. <laughs> Milletin şekerini mi yükselteceksin, hastaneye mi gideceksin?
Sabah, öğle, akşam ne var karpuz. Şimdi kavun var, üzüm var.
Üzüm geldi zaten.
Yiyor mu?
Şeker yok mu şeker?
O benim karı yiyemiyor.
Türkiye'nin en yaşlı kadını o
Şeker.
Hanım diyor sen ne yok diyor. Ölçüyor. 90'dan 120 arası.
O normal. O bizde de var. O kadar.
Ama 3 tane hap içiyor. Sabah akşam aynı.
O şeker hapı değil.
Şeker hapı.
Kalp. Şeker hapı. Sen işi çözmüşsün. Sen işi çözmüşsün. Al hapı götür.
Bunu tanıdın Kemal abi.
Öğlenki değişik. İçtim de geldim.
Hesaplamışsın.
Akşama gene bir tane var.
Şükür şükür bugünlerinize şükür.
Buzdolabının bir çekmecesi bana ait.
Yani şeyde var ya da
Öbürsü anama. O da var.
Gene hapla idare ediyorsun. Benim babam hap da kullanamıyor.
Bak buradan ekmek aldım.
bak bu adam bahçeli eleştirmiş diye
Şeye kadar, balıkçı barınağına kadar.
Yürüdü. Görmüyorum diyorsun.
Kimse yok. Aldım buradan bir bayat ekmek götürdüm. Doyurdum hayvanları geldi.
Nereden emeklisin? Nereden?
Ziraattan.
Ziraat Bankası.
30 sene oldu.
Sizin zamanınızdaki banka sistemi de kalmadı. Hiçbir şey kalmadı.
Yok canım.
Şimdi kimse kimseyi tanımıyor. Sistem diyor, başka hiçbir şey demiyor. O zamanlar neydi? Selamun aleyküm, aç bir hesap, al cepleri. Ne kimlik ne bir şey.
Müdüre mahsus sordum. Dedim ben getirsem doktor kağıdı öder misiniz dedim. Öteki şey böyle. Sigarekisi var mı? Ben söylemedim.
Yok. Şubeye bağlı bulundun, şubeye gideceksin.
Dedim siz nereye gidiyorsunuz doktora? Bak. Biz dedi İstanbul'a gidiyoruz. Ha, İstanbul'a gideceğiz. Gidip gelmek para. Burada özel hastane var. Bizim zamanımızda her türlü doktor vardı.
Maalesef büyük şehir olunca şehir kalabalıklaşıyor. Sistem değişince öyle.
Bankadan kağıt alıp getiriyorduk. Yalnız ilaçları %10 ödüyorduk o zaman. Bak şimdi.
30-40 sene önceki Tekirdağ burasıydı. Burası. Ben burada
Burada bir yumurtacı vardı. Yumurta
Ahmet.
Buyurun
ayağı aksıyor.
Al babam düşürme elinden.
Yok, Ahmet Aga vardı.
Ne? Görmem.
Naylon topluyordu o bağın ucunda.
Yumurta.
Tamam yenge, sağ ol.
Burada yumurta şey yapıyor.
Hayırlı olsun.
Tavukları vardı.
Aha.
Biz burada YS'nin bitişiğinde 76'da oturuyorduk.
Nasıl şey burada be?
76.
Bu yukarıdaki nerede? Köy hizmetleri.
Yok yok
Ha, YS vardı canım. YS.
bunun bitişiğinde Almanyalı'nın evi.
Çalışıyor muydunuz YS'de?
Ben sigorta hastanesi.
Sigortada. Hayır devam ediyor şu anda hala. Çocuklar da burada.
Dede.
Dedem.
Bakan amca ne var?
Neyin var?
Var var.
Var var.
Timsah üstüne çıktı.
Timsah ısırmasın da o lazım. Ne diyeceğiz söyle bakalım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Amına kamera unutmayın.
Sen gel bize misafir ol ya. Ben bayıldım sana maşallah ya.
Tabii. Neden?
Gezdireyim seni arabayla. Kamyon da yok, kalmadı.
Kamyon varmış.
Tır vardı, tır. Tıra bindirecektim seni. Tırcı olacaktın.
<laughs>
Sen Galatasaray'ı mı tutuyorsun, Fenerbahçeli misin? Cimbom mu? Hangi takımı tutuyorsun?
O henüz takımla işi yok ya.
Baba Fenerbahçe üstü kaldı.
Cimbomluyum diyecek. Babası Fenerbahçe.
Baba Fenerbahçeli. Onu biliyor. Sen Beşiktaş.
Ben Cimbom diyeceksin. Galatasaraylıyım. Frankfurt'la maçımız var Perşembe günü. Diyeceksin ki en büyük Cimbom. Bana bu çay. Hakikaten güzel.
Aferin.
He?
Yüksek sesle söyle. Ne adı?
Ege, Ege.
Yo ağzında şeker varken adam ne anlatacak?
Ege, senin adın ne?
Ege.
Kardeşinin adı ne? Söyle bir.
Dur, şekeri çıkar.
San. Adı ne?
Sandal.
Sancar.
Sancar.
Sancar Sokak. Tabii.
Sancar.
Mukaddes görüyor musun? İkizlermiş. He.
<laughs> Evet.
Çeksene benim fotoğrafımı.
Belki bu oğlanlarla mı? Ha, çocuklarla.
Ay bakalım.
Uyudun be. Uyudu mu? Uyudu mu?
Bu uyandı.
Uyandı mı?
Uyandı mı?
Ya dayın da hiçbir şeyden anlamıyor. Dayıcım sen hiçbir şey bilmiyorsun ya. Söyle dayıcım da anlamıyorsun sen.
<laughs> Alıştı ya, gidiyor gidiyor.
Evet.
Çıkalım bakalım.
Abi kamerayı kes.
Vallahi İlhan Mansız'ın ikizi gibisin ha. Nasıl yok, saçlar öyle ya. Sen tanımıyor musun Mansız'ı?
Tanıyorum abi.
E tamam.
Evet, şu anda bekliyoruz da bir 200 daha ben eklettirdim lokmalara.
Oha. Bana bak. Bana bak bir Olmadı.
Hı hı.
Yani birazcık daha dağılsın dedim. Çoluk çocuk var. Yani insanlar var burada, bayağı kalabalık.
Kafamda oluyordu az kalsın.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin diyoruz inşallah.
Bu
Ruhuna gitsin.
Ruhuna gitsin ölmüşlerimizin.
Hadi. <laughs> Hey.
Yani bir 200 daha yaptıralım dedik.
Sizi YouTube'u televizyona çıkaracağım bak.
Tamam. <laughs>
Mesela ne diyorduk?
Ne diyorduk? Bir kere söyle bakalım.
Kanala abone olmayı, like atmayı, zilini basmayı unutmayın.
Nerede?
Hoşçakal. <laughs> Hadi al bakayım. <laughs> Oğlum.
Hayır, biz olmaz biz. Bize müsaade etmezler. Bize müsaade etmezler. Onlar o işi biliyorlar.
Ne yapıyorlar çocuk?
Meydan Köfte'den Tekir'e kadar olan kısımda işgali ücreti var.
Efendim?
Meydan Köfte'den Tekir'e kadar olan kısımda işgali ücreti
Yani çarşı içerisinde yaptığın zaman belediye 1000 TL işgaliye ücreti alıyor.
Evet. Ha, hep oraya veriyoruz. Biz orada yapıyorduk. Bir daha burada yapalım bari.
Hı hı. Ya güzel, sakin, trafik yok.
Evet. Bir de kartın var mı yavrum? Kartınız var mı?
Vardır muhakkak.
Alayım bir tane.
Lokmacı kardeşler. Ver hocam, kartın varsa verelim teyzeye. Bak sana müşteri de bulayım.
Teşekkür ederim. Yeni mi vefat etti?
Efendim?
Yeni mi vefat etti?
Yok yok, 15 yıl oluyor.
Allah rahmet eylesin. Babam mı?
Yok, benim kayınpederim. Benim baba daha sağ.
Allah
Anne vefat etti.
ömür versin. Evet.
Allah hepimize uzun ömür versin. Canımız çiğ köfte çekti. Şuradan çiğ köfte alalım.
Ne alsak bilmiyorum, böyle porsiyon.
Bence öyle iyi.
Tabii.
Bence öyle iyi. Kolay gelsin.
<laughs> Hoş bulduk.
Evet usta. Hoş bulduk.
Şey, bize paket olacak ama yarım kilo yaparsan.
Öf. Ha. Mecburi tutmuyorlar mı? Yani reklamda olanı ya da paylaştıkları şeyleri size mecburi tutmuyorlar mı? O zaman sıkıntı yok. Bulgur ekmekle yenilir mi ya? Ama dürümle yiyorsun, onunla da yiyebilirsin. Mutfak istiyorlar ama değil mi? Yani bu ismi aldığınızda işletmeyi mutfak istiyorlar kesin değil mi? Yoksa mecburiyeti yok mu?
Mecburiyet yok abi.
Hı hı. Yok, mutfağı görünce istiyorlar. Ama siz bayağı yenisiniz ya. Daha terazinin folyesini kaldırmamışsınız. Ne kadar oldu?
2 hafta.
Aa, yeniymiş. Allah bol kazançlar versin.
Sağ ol abi.
Belirli bir eğitim falan istiyor mu? Hijyen üzerine falan bir eğitim istiyor mu?
Tabii veriyorlar abi. Onu veriyorlar abi.
Veriyorlar. Kendileri mi veriyor, dışarıda mı?
Kendileri veriyor.
Kendileri veriyor.
Ziyafet çiğ köfte kendisi veriyor.
Anladım.
He, kendileri anladım.
Bereket.
Oldu, kolay gelsin.
Hayırlı işler, iyi günler.
Hayırlı işler. Evet arkadaşlar, şu anda arabaya bindik biz. Babama hayır yaptığımız lokmalarımızı da dağıttık, bitirdik.
Bitti. Allah'a şükür.
Evet, 800 tane dağıldı.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin diyorum.
Ruhlarına gitsin.
Mekanı cennet olsun. Tüm ölmüşlerimizin.